Varmış.
Ben ilk defa bir anons çıkacağım.
Alo. Arkadaşlar bir on saniye müsaade edebilir misiniz? on saniye.
Hı.
Kullanılan şu.
Hadi hadi. Hadi anonsunu çek.
Şu kullanılan şu. Şu meşale. Dur elini Şu kullanılan şu.
Meşale bizim için. Hadi sen çek anonsunu. Şafak hadi bir iki dakika ver, biz hemen çıkalım.
Allah! Musta Allah korusun kurşun olur, şey olur. Bak bak bak.
Ay Baran ay.
Buldular altı aylı birini. Ay polis erişemiyor.